Toplu taşımayı kullanma ve sebze meyve pazarlarına girişleri kısıtlı. Bu kısıtlama sadece Gaziantep'le de sınırlı kalmadı. Bölgesel önlemler alınmaya devam ediyor. Hadi gelin yurttan korona manzaralarına bakalım.
Koronavirüs salgınında rakamlar endişe veriyor. İl bazındaysa önlemler sıklaştırılmaya başladı. Pek çok ilde 65 yaş üstü için yeni saat kısıtlamaları getirildi.
Özellikle büyüklerimiz, onların ellerinden öpüyoruz. Çağrımızdır, ne olur. Akşam özellikle 16'dan sonra pazar yerleri gibi, toplu taşıma araçları gibi vatandaşın yoğun olduğu mekanlara 65 yaş üstü vatandaşlarımızın bulunmamasını arzu ediyoruz.
Diyarbakır, Adıyaman, Sivas, Gaziantep. Özellikle 65 yaş üstü için yeni önlemler alınan illerden oldu. Gaziantep Valisi Davut Gül, sosyal medya hesabından 65 yaş üstü vatandaşlarla ilgili alınan yeni kararı duyurdu. İlde artık gelin ve damadın anne, baba, dede, anneanne ve babaannesi hariç 65 yaş üstü kişilerin düğüne gitmesi yasak. Toplu taşıma bulaş riskini artırdığından sabah 7 ile 10, akşam 17 ile 20 saatleri arasında toplu taşıma araçlarını kullanabilecekler. Akşam 18'den sonra sebze meyve pazarına gitmeleri yasak. Sivas Valiliği'nin aldığı yeni kararla 65 yaş üstü vatandaşlar 10 ile 17 saatleri arasında sokağa çıkabilecek. Adıyaman İl Hıfzı Sıha Kurulu da yaşlıların saat 10 ile 20 saatleri arasında dışarı çıkmasına karar verdi. Kurul ayrıca 27 adres için karantina kararı, bilardo salonlarının ve halı sahalarında açılmasına karar verdi. Denizli'de de Akyar Mahallesi karantina altında. En fazla vaka bulunan 5 ilden biri olan Diyarbakır'da Vali Münir Karaloğlu koronavirüsle ilgili olarak yeni alınan tedbirleri sıraladı.
Bundan sonra Diyarbakır'da düğünlerimiz, özellikle akşam düğünlerimiz 19.30'da başlayacak, 22.30'da sona erecek arkadaşlar.
Gündüz organizasyonları ise 12 ile 15 arasında olacak. Düğünlerde en fazla gerçekleştiği tespit edilen halaylar ve düğün konvoyları da artık yasak.
Artık düğünlerde sadece gelin ve damadın dans edebilir ama onun dışında vatandaşın katılımıyla halay, dans ve benzeri eğlence konusunda kısıtlama getiriyoruz.
Vali Karaloğlu kafe ve restoranlarda denetimlerin sıklaştırılacağını, kurallara uymayan işletmelerin kapısına cezalarının asılacağını duyurdu. Konya Büyükşehir Belediyesi de koronavirüsle mücadele için ilginç bir yöntem uygulamaya başladı. Şehrin en kalabalık noktasındaki bir otobüs durağında dijital ekrana canlı kamera sistemi kuruldu. İlk uyarıları Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay yaptı. Karşılarında belediye başkanını gören vatandaşlar şaşkınlıklarını gizleyemedi.
Niye maskesiz geziyorsunuz? Size söylüyorum. Gel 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 sen. Niye maskesiz geziyorsun?
Mersin Tarsus Belediyesi de 65 yaş üstü için akıllı bileklik uygulaması başlattı. Türkiye'de ilk defa uygulanan yöntemle özellikle yalnız yaşayan 65 yaş üstü, bakıma muhtaç, Alzheimer, demans ve kronik hastalar tek tuşla hem yakınlarına hem de belediye yetkililerine ulaşabilecek.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Güzel vallahi Serpil Hanım ya. Teşekkür ederiz.
Ha benim de saati getir taktılar da ondan konuşuyorum.
Belediyeden de.
Belediyede.
Ha, Tarsus Belediyesi.
Yaşlı bireyler güvenli alanın dışına çıktığında anlık alarm alarak müdahale etme şansınız olacak. Akıllı bileklik üzerinde bulunan panik butonu sayesinde hayat kurtaracak, sevdiklerinizin daha güvende olmasına olanak tanıyacaksınız.
Meclisten ve Fenerbahçe'den de endişeli haberler geldi. CHP Trabzon Milletvekili Ahmet Kaya sosyal medya hesabından testlerinin pozitif çıktığını açıkladı. Fenerbahçe Kulübü de yaptığı açıklamayla profesyonel futbol takım oyuncularından birinin ve teknik ekipten bir çalışanın sonuçlarının pozitif olduğunu duyurdu. Açıklamada testte pozitif çıkan oyuncumuz ve teknik ekip çalışanımız ev izolasyonuna alınmış ve tedavilerine başladı.